Der Leyen bir açıklama yaptı. Dikkat çekici bir açıklamaydı. Twitter üzerinden yaptı bu açıklamayı. Enerji fiyatlarına dikkat çekti. Avrupa Birliği'nin bu durumuna dikkat çekti. Gaz tedarik sorununa dikkat çekti. Ve enerji fiyatlarının aslında dünyada da arttığını belirtti. Ancak bu noktada Avrupa Birliği'ni farklı bir yere koydu ve Avrupa Birliği'nin tamamen ithalatçı olduğuna dikkat çekti ve bu sorunun bir an önce çözülmesi gerektiğinin de altını çizdi. Bunun için de çeşitli çözüm yolları önerdi. Bunlardan bir tanesi durumu çeşitlendirmek, yani gaz tedarikçilerinin çeşitlendirilmesinin yanı sıra ayrıca yeşil enerjiye de bir an önce adım atılması gerektiğini belirtti Ursula von der Leyen. Bugün dediğimiz gibi liderler toplantısı var. Bu toplantıda da gaz tedariki sorunu ele alınacak geniş çaplı bir biçimde. İkinci başlığımızsa NATO'dan olacak. NATO'da savunma bakanları bugün bir araya gelecek. Brüksel için oldukça hızlı bir gün olacak. Bunu söyleyebiliriz. Tabii NATO toplantısında en önemli gündem maddelerinden bir tanesini Çin, Rusya ve Afganistan oluşturuyor. Tabii Afganistan denilince Afganistan diğer taraftan terör konusuyla da ilintilendirildi. Bu noktada terörün odağı olmaması için Afganistan'da neler yapılabilir? Bu konunun altı çizilecek, bu konu masaya yatırılacak. Diğer taraftan Çin de ele alınacak ama şunu hatırlatmamız gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde 8 Rus diplomatı NATO'dan çekilmişti. İşte bu konuyla ilgili olmak üzere bu konuda ele alınması ve masaya getirilmesini bekliyoruz. Onların akreditasyonları neden engellendi? İşte bu konuda ele alınacak NATO Savunma Bakanları toplantısında.